Evet, seni dinliyorum Ecrin.
Kaan, benim sana söylemek istediğim bir şey var aslında.
Evet.
Kerim, bize bir izin verir misin lütfen?
Hay hay. O zaman ben sizi yalnız bırakayım.
Ecrin, bir şey söylemeden önce beni bir dinle. Dün için çok özür dilerim senden. İnan çok utanıyorum. Biliyorum bir özür bunu telafi edemez. Ama her şey benim yüzümden oldu. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Kaan, ben iyiyim. Kendini daha fazla suçlama artık. Hem nereden bilebilirdin öyle bir şey olacağını?
Senin için çok endişelendim. Yani sana bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim. Asla.
Ben de senin için endişelendim. Hem sonrasında sana bir zarar vermediler değil mi?
Yok, iyiyim. Yani bana kırgın değilsin ya. Çok daha iyi hissediyorum.
Tabii ki kırgın değilim. Sen de daha fazla üzme artık kendini. Ne de olsa Kerim geldi kurtardı bizi. O olmasa daha kötü olurdu.
Evet. Üstüne vazife olmayan işlere neden burnunu sokuyorsa... o olmasaydı da ben halledecektim zaten.
Böyle konuşma. O senin kardeşin. Yardım edecek tabii.
Kendi meselemi kendim çözerim.
Ya kendin çözersin elbette. Ama o da yardım etmek istedi. Hem bak kafen de kurtuldu.
Tamam. Bu kafe meselesini konuşmasak... Ben buraya senden özür dilemek için geldim. Sana söz veriyorum bir daha böyle bir şey asla yaşanmayacak. Sen ne söyleyecektin bana?
Kaan, ben...
Toplantı brieflerini dosyalayalım. Yani birimler ortak bir arşiv olarak saklansın. Tamam, ben devamında arayacağım seni. Ecrin iyi misin? Bir şey mi oldu?
Kerim, acil eve gitmem gerekiyor.
Niye, ne oldu ki?
Ya kardeşimle ilgili hemen gitmem lazım.
Tamam tamam ben götüreyim seni hadi.
Olmaz, ben kendim giderim, gerek yok. Haber vermeye geldim.
Olmaz öyle şey. Acil dedin. Hemen gidelim hadi.
Ya mahalleden şimdi biri görür bir şey filan der. Biliyorsun bizim durumumuzu.
Ecrin bak, uygun bir yerde bırakırım seni. Oyalanmayalım, yürü.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
Nereye böyle çifte kumrular?
Ne?
Diyorum ki çifte kumrular böyle koştur koştur nereye gidiyor?
Allah, lafını seç de konuş.
Aşkınızı burada yaşayamadınız tabii değil mi?
Bak kendine gel, benim canımı sıkma.
Ben gayet kendimdeyim. Asıl sen kendine gel.
Hadi.
Kerim, ben kendim gitsem iyi olacak.
Olmaz öyle şey, ben bırakacağım seni.
Kerim lütfen.
Ecrin hadi, hadi. Beste'nin söylediklerine bakma sen. Ya Beste işte, olur olmaz konuşuyor. Üstüne durmamak lazım.
Durmuyorum ki zaten.
Kaan'la konuşabildin mi?
Tam olarak değil.
O ne demek?
Ya söyleyemedim. Benden uzak dur diyemedim.
Neden?
Ya onu üzmek, kırmak istemedim. E çünkü Kaan kötü biri değil ki.
Ya ben de kötü biri demedim zaten. Sadece yeterince tanımadığımızı, ya ne yapacağını tahmin edemeyeceğimizi anlatmaya çalıştım sana ama. Neyse, biz dikkatli olalım yine de.
Ama nasıl yapacağız ki?
Ya bir çaresini bul yani. Konuş.
Alo Kerim Bey.
Efendim Yasemin.
Size söylemem gereken bir şey var.
Söyle, dinliyorum.
Kaan Bey şirkete geldi. Bütün çalışanlardan imza istedi.
Ne imzası ya?
Ben de anlamadım. Bütün çalışanlar bir kağıt alıp imza atsın dedi. Yani ne yapayım size sormak istedim.
İyi yaptın Yasemin. Sen bir şey yapma ama. Birazdan şirketteyim, bekle beni.
Tamam.
Acilse bekletme. Ben kendim giderim.
Seni bırakırım, ondan sonra geçerim şirkete. Yapabileceğim bir şey olmadığına emin misin?
Keşke olsaydı. Senle bizim yan yana olmamız sadece konakta değil, burada da büyük mesele.
Ya bazen seninle hep böyle gizli saklı konuşacağız. Başkalarının yanında hiç gerçek duygularımızı açık edemeyeceğiz diye korkuyorum.
Başkalarının bilmesine gerek yok. En azından şimdilik. Biz bilelim, birbirimize karşı samimi olalım yeter.
Buraya kadar getirdiğin için de teşekkür ederim.
Yine de ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam, veririm.
Gel.
Sana bitki çayı yaptım.
Teşekkür ederim. Alayım ben o tepsiyi.
Bu gece çalışacaksın sanırım.
Öyle gözüküyor. Ya bayağıdır şirketle ilgilenemedim. Ya bunları halletmem lazım artık.
Haklısın. Ben seni tutmayayım.
Ee, işin yoksa otursana. Ben sana şey soracaktım. Ya bu kardeşinle ilgili meseleyi ne yaptın? Halledebildin mi?
Hallettim.
Ya o kadar çok şey oldu ki sormayı unuttum. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hayır yok, sağ ol.
Elbette vardır. Sonuçta seni çalışıyor diye biliyorlar. Sen bana hesap bilgilerini gönder. Ben sana bugün bir maaş göndereyim.
Gerek yok. Ben burada para için değil, babamın suçsuzluğunu kanıtlamak için çalışıyorum.
Ben de bunu zaten çok iyi biliyorum. Ama ailem bilmiyor. Senin çalışıp ailene destek olmanı bekliyorlar. O yüzden Ecrin, müsaade et, sana yardımcı olayım.
Peki, bilgilerimi gönderirim.
Ee, bu Kaan meselesini ne yaptın? Konuşamadın değil mi daha?
E, maalesef Kaan'ı göremedim ama
Ama ne? Bak Ecrin, sakın bana konuşmaktan vazgeçtiğini söyleme.
öyle bir şey demedim.
Ama konuşmadın da. Bak Ecrin, eğer şimdi bu adamla arana mesafe koymazsan sonrasında senin için daha tehlikeli hale gelebilir.
Sen bu konuyu biraz fazla abartıyor olabilir misin?
Ben mi abartıyorum ya? Ya sen bu adam yüzünden kaçırılmadın mı?
O bir yanlış anlaşılmaydı.
Ecrin, sana bir şey olursa yanlış anlaşılma diye kendimizi mi avutacağız? Bak, ben sana Kaan kötü biri demiyorum zaten. Ama gerçekten tehlikeli biri. Bunu sana daha önce de söyledim. Sen de biliyorsun ama bunu kabul etmek istemiyorsun. Onunla bir an evvel konuşman lazım.
Tamam, konuşacağım.
Merak etme kardeşim. Ecrin zaten benimle konuştu.
Kaan, sen...
Tamam Ecrin.
Sen ne diyorsun ya? Ne söyledi sana?
Babasını hapisten çıkarmam için bana güvendiğini, bu işin gerçek yüzünü sadece benim ortaya çıkarabileceğimi söyledi.
Ne? Ecrin artık açıklama yapacak mısın bana? Ne oluyor burada? Ne diyor Kaan?
Kerim, ben bir şey söyle...
Ben sana ne olduğunu söyleyeyim kardeşim.
Söyle kardeşim.
Senin başına buyruk davranmandan ve bir işi doğru düzgün becerememenden dolayı sadece ben değil Ecrin de rahatsız.
Ne diyorsun Kaan? Nereden çıkardın sen bunu?
Öyle mi? Yani Ecrin'i rahatsız eden ben mi oldum şimdi?
Ne sandın?
Ya durun, ikiniz de beni yanlış anladınız.
Bir dakika, bir dakika ya. Ya Ecrin senin yüzünden kaçırıldı. Bu durumda ben mi rahatsız etmiş oluyorum şimdi?
En azından şimdi burada ve gayet iyi. Ama senin beceriksizliğinden dolayı belki de babasını hiçbir zaman göremeyecek.
Kaan, o ne demek?
Elimizde tek bir ipucu vardı ki onu da ben buldum. Mustafa Gölcüklü'nün boğazını sıkıp sahte imzanın sahibini öğrenemedin. Adam kaçtı. Elimizde tek bir ipucu daha yok.
Bir dakika, Mustafa Gölcüklü nerede?
Sen bir dur bakalım orada. Bana ait olan sorumlulukları kendi üzerine alıp bana hesap soramazsın. Ben ne yaptığımı da ne yapacağımı da çok iyi bilirim.
Ya Mustafa Gölcüklü nerede? Ne oluyor? Bir açıklar mısınız bana?
Bana bak bana. Bu işi ben çözeceğim, anladın mı? Babamın ölümünün arkasındaki sırrı sadece ben çözeceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Ya yeter! İkiniz de bir durun artık. Ben de buradayım, farkında mısınız? Benden, babamdan bahsediyorsunuz. Ama kendinizden başkasını görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Ya birbirinizi sevmiyorsanız sevmeyin. Düşman mı olacaksınız oğlum? Ama artık ne olur benden bir uzak durun ya. Bana sürekli bir şeyler söylüyorsunuz, anlatmaya çalışıyorsunuz. Ya ben artık sizi anlamıyorum. Benim babam hala içeride, siz bunun farkında mısınız?
Ecrin.
Ecrin,
Bakın benim babam suçsuz ve hala içeride. Ben her gün bir umut acaba çıkar mı diye bekliyorum. Mustafa Gölcüklü kayboldu diyorsunuz. Ya ben ne hissediyorum, bunu anlıyor musunuz?
Tabii ki.
en az senin kadar ben de Veysel amcanın aklanmasını istiyorum.
Bakın hala birbirinize meydan okumak için fırsat kolluyorsunuz. Ben babamın suçsuz olduğunu biliyorum. Oradan çıkacağını biliyorum. Ama sadece beni görün istiyorum. Ben bu konakta bir sürü şeyle bu yüzden savaşıyorum. Birbirinize hala ters baktığınızı görebiliyorum. Benim derdim zaten bana yeter. Birbirinizi anlamıyorsunuz, bari beni anlayın. İkiniz de birbirinizden bencilsiniz. Birbirinizden anlayışsınız. Yeter artık ya. Yeter.
Yaptığını beğendin mi? Hepsi senin yüzünden.
Devam etmek istiyorsun yani.
Hayır. Devam etmek falan istemiyorum. Tam tersi tamamen bitirmek istiyorum. Bir daha Ecrin'in yanına bile yaklaşmayacaksın.
Yaklaşırsam ne olur?
O zaman görürsün ne olacağını.
Beni fazla hafife alıyorsun. Ama hiç tavsiye etmem. Kolay lokma değilim, haberin olsun.
Ben de iyi aşçıyımdır ama. O lokmaları yutulur hale getirmesini iyi bilirim. Ecrin, ya biraz konuşabilir miyiz?
Olur, konuşalım.
Bak dün söylediklerinde haklıydın. Ama Kaan'ın kontrolsüzlüğü konusunda da ben haklıyım. Ya görmedin mi ya? Babanın suçsuzluğunu ispat etmesi için sadece ona inanıp güvendiğini söylediğini iddia ediyor.
Ben ona sadece babamın iyiliğini düşündüğü için güvendiğimi söyledim.
Tamam, ben de bundan bahsediyorum işte. Sen Kaan'a ne söylersen söyle, o istediği yerden anlayacak. Bu konuda da biraz fazla üstüne gitmiş olabilirim.
Tek isteğim beni korumak. Biliyorum.
Yani aslında Kaan'la arana mesafe koymamı istememin tek sebebi de bu değil.
Neden aralarına mesafe koymasını istiyorsun ki? Onların arasındaki şey seni neden ilgilendiriyor?
Beni düşündüğün için çok teşekkür ediyorum. Ama artık böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Benim için önemli olan babam. Mustafa Gölcüklü de artık kayıpsa elimizde hiçbir şey yok demek. Ne olacak Kerim? Ne yapacağız? Yine başa mı döndük?
Sen bana güveniyor musun?
Bunu sana daha önce söylemiştim.
O zaman bu işi çözeceğimi de bil. Ne kadar başa sararsak saralım, suçlunun kim olduğunu bulacağımdan emin ol.
Bir bizi görmeden gitsen iyi olacak.
Hı, tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Yasemin, sen Kerim'in asistanısın değil mi?
Evet.
O zaman burada ne işin var?
Nasıl yani?
Dün iyi uyumadın galiba.
Pardon, anlamadım.
Diyorum ki burası şirket değil ev. Senin şirkette olman gerekmiyor mu?
Hayırdır? Şimdi asistanımdan mı rahatsız oldun?
Yo. Yani sürekli burada evde senin yanında olması biraz fazla samimi geldi.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk Kerim Bey.
Yasemin asistan evet. Ama kişisel asistan. Senin bunu bilmemen normal tabii.
Allah siz zenginlerin uydurmayacağı meslek yok. Pes.
Biz zenginler derken sen konak benim de konağım, şirket benim de şirketim demiyor muydun? Ne oldu birdenbire Hint fakiri mi oldun? Hadi Yasemin.
Kerim'le olan anlaşmanı iptal et. Bana güvenebilirsin Ecrin. Hem de sonuna kadar.
Kaan, ben...
Senin iyiliğin için istiyorum. Senin acı çekmeni istemiyorum artık. Tüm bunlara katlanmana gerek yok. Burada durma. Bu eziyeti çekme artık. Ben gerçeği ortaya çıkaracağım. Babanı kurtaracağım. Artık burada kalmana gerek yok. Kerim'le olan anlaşmanı iptal edecek misin?
Kaan, ben...
Ben senin iyiliğini istiyorum Ecrin.
Tamam. Bak seni anlıyorum. Babamla olan bağınız yüzünden beni korumaya çalışıyorsun. Ama ben bunlarla baş edebilirim.
Ne yani? Sana yapılan bütün bu haksızlıklara rağmen bunlara katlanmaya devam mı edeceksin?
Kaan, sen konunun sadece bana karşı yapılan haksızlıklar olduğuna emin misin?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim şu. İlk başlarda beni anladığını düşünüyordum. Ama şimdi görüyorum ki sizin aile içi kavgalarınız, sorunlarınız benim adalet arayışımın önüne geçiyor. Onların zaten umrunda değil Kaan. Bunu sen de biliyorsun. Ama babamla bağın olduğunu söyleyip beni aile içi çekişmeleriniz içine çekmeye çalışmanı anlamıyorum.
Öyle düşünmene üzüldüm.
Demek ki daha önce kendimi çok iyi ifade edememişim. Babasının öldüğünü zanneden bir çocuğun onunla ilgilenen bir adamı ne kadar özel bir yere koyduğunu bilemezsin. Ecrin, ben düşmekten hiç korkmadım. Çünkü bilirdim ki Veysel amca vardı. Her düştüğümde beni yeniden ayağa kaldıracağını bilirdim. Senin düşmene bu yüzden izin vermeyeceğim. O yüzden bütün bu olanlara katlanmama, göz yummamı bekleme. Tek istediğim bana güvenmen. Bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Güzel. Tek istediğim bana güvenmen. Bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Söyle İbrahim.
Oo canımız sıkkın. Ne oldu yine, hayırdır?
Yok öyle bir şey İbrahim ya, sana öyle gelmiş.
Öyledir eminim. Ben her zamanki yere geçiyorum kardeşim. Hadi çık gel, sen de biraz açılırsın.
Bak İbo, benim gerçekten hiç...
Tamam o zaman. Ben sana geliyorum. Kıpırdama bir yere bak. Evde kal.
Güvenini boşa çıkarmayacağım. O zaman nasıl yapalım? Sen hazırlan istersen ben seni bırakayım ha?
Kaan, sana güveniyorum ama ben babamın suçsuzluğunu ispatlamadan buradan gitmeyeceğim. Elimden ne geliyorsa yapacağım.
Ne yani? Bütün bu olanlara katlanmaya devam mı edeceksin?
Katlanmak zorundayım. Katlanacağım.
Katlanmak zorunda değilsin ama. Çünkü artık ben varım. Gerekeni yapacağım diyorum. Babanın masum olduğunu ispatlayacağım.
Kaan, konu bununla ilgili değil. Ben Kerim'le bir anlaşma yaptım. Bu yola Kerim'le çıktım. Kerim'in de gerçeği öğrenmeye hakkı var. Ben onu yarı yolda bırakamam.
Kerim'le anlaşman yüzünden bu eziyete katlanmaya devam mı edeceksin? Tamam. Sen bilirsin. Ama senden tek bir şey isteyeceğim. Bana söz ver. Söz birlerden beri seni haksız yere suçlamaya kalkarsa susmayacaksın. Sesini çıkaracaksın. Yanında benim olduğumu bilip konuşacaksın. Söz ver bana.
Tamam. Merak etme.
Söz mü?
Söz.
Tamam. O zaman sen artık biraz dinlen. Daha sonra görüşürüz.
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 Müsait misin Ayça? Seninle konuşmaya çok ihtiyacım var.